Bu ne lan?
He, altında kal, altında.
Lan lan ne yaptın? Niye bıraktın? Ya pislik misin kardeşim ya? Gel ya. Lan. Lan oğlum ya niye yapıyorsun ya? Ben çıkıyorum aga sen ama.
Kanka.
Bekle.
Hadi.
Ne varmış? Ha, ölüm.
Bir saat oynadım, oyunun yarısına gelemedim.
Bin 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 alayım. En son karakterimi alayım. Sonra ben sana tümünü vereyim parayı.
Dur abi dur, bekle, burada komedi yaşanıyor. Yapma. Adam burada çünkü.
Arkanda bir şey vardı da.
Arkasına döndüm flash'ın, yine flash yedim ama.
Öyle gerçek ya. O nasıl saat sekti ya? Allah kap lan ne vuruyorsun?
Elimde pembiş silahım. <laughs> Çok ciddiyim değil mi?
Bu ne amına koyayım? Ne kadar ciddi bir kadar. Oğlum Sedat git.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Adamlar pusuyordu amına koyayım. Kanka. Sniper oynama.
Geber patates.
Ahmet sesin yok.
Buradan buradan.
Ha, geldim Ahmet. Geldim. Atla. Gel bak merdivene tekrardan. Aşağı.
Senin kafanı sikeyim.
Olur. Orospu çocuk.
<laughs>